Şimdi sosyal medyada e, ben sürekli şunu fark ediyorum. Bizim ülkemiz işte çok kutuplaşmış olabilir. İşte muhafazakarlar var, çok dindarlar var, işte e, laik kesim var, seküler kesim var, milliyetçiler var falan. Ama hani bu sadece kutuplaşmayla alakalı bir durum değil. İnsanoğlu kötü bir varlık aslında. Yani insan özünde kötü bir varlık. Hani insan insanın kurdudur diye Thomas Hobbes işte felsefesine, egoizm, bencillik felsefesine bunu yerleştirmiş zaten. Şimdi Facebook'ta, Twitter'da, işte Instagram'da, YouTube'da bir yorumlara baktığınız zaman e, sürekli böyle bir hani şey, bir mesela Facebook'ta bir haber var. E, haber kimle alakalı? Mesela haber dindar olmayan kesimle alakalıysa hani Facebook'taki o dindar dayılar hemen böyle aşağı küfürler falan ediyorlar böyle işte. Mesela Zeki Alasya'nın, işte Tarık Akan'ın, işte böyle solcu olan, dindar olmayan pek, e, tabii dindar olmayan derken dincilere göre dindar olmayan diyoruz. Yani burada hani siz şimdi kim insanın kendi iç, içsel dünyası bilemezsiniz de e, kişilerin ölüm yıl dönümünde veya ölüm haberlerinde hemen böyle işte ateşi bol olsun, İşte cehennemde yanıyor şu an falan böyle dayılar hemen yorum yazıyor böyle. Yani o kadar böyle kin, kindarlar ki ve hani insanlardan o kadar nefret ediyorlar ki hemen bunu belli etmek istiyorlar. E, bunun dışında mesela işte e, bir haber çıkıyor, atıyorum Amerika'nın işte NASA işte şöyle bir gezegen keşfetti diye. O haberin altına bile e, hani Amerika'dan işte nefret edecek, bilimden nefret edecek yorumlar yazmayı başarabiliyorlar. Yani ne, ne yazarsanız yazın, ne paylaşırsanız paylaşın. E, ben mesela YouTube'da Shorts kısmına e, felsefe, işte hayatın anlamıyla alakalı e, filozofların bir e, görüşlerini içeren bir video yüklemiştim. Oraya dayının teki şey yazmış. Geberince ne olacak falan yazmış. Abi hani nefret ediyorsan nefretini kusmana gerek yok. Hani ben mesela e, insanın tarihsel gelişimiyle alakalı bir short videosu yine paylaşmıştım. Orada şey yazmış dayının teki. Senin deden maymun olabilir ama benim dedem Kanuni Sultan Süleyman. Halbuki orada ben evrim teorisinden falan da bahsetmedim. Sadece matematik tarihinden bahsetmiştim. Ya insanlar nefret ediyor e, Türkiye'de. Herkes birbirinden nefret ediyor. Farklı farklı kesimler ama bu Türklerle alakalı bir durum da değil. Yani insan kötü bir varlık. Gerçekten ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum.